Bugün sizlerle birlikte
Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Bugün yine Musab geldi. O da kendisi bir kuzenim olur. Dur bir ilk bir seni çağırayım, öyle konuşayım. Bir dakika arkadaşlar.
Ben seni davet ettim.
Sen beni davet ettin yoksa ben, tamam dur. Arkadaşlar şimdi bugün Musab'la Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Hemen kabul edeyim. Bugün Musab'la Dur bir ya, bir arkadaşlar girelim, bir konuşmaya şey yapsaydık.
Ve oyuna başla.
Evet arkadaşlar, bugün Musab'la beraber Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Onun daha çok gelmesini istiyorsanız abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Hemen başla. Hazır ver.
Ne anlatıyorum ya, gözünü seveyim be abi.
Giriş yapmadan olmaz. Şimdi.
En iyi karakteri seçer.
Arkadaşlar bugün Musab geldi. O telefonda oynamak istedi. Ben de tamam dedim. Ya ben neyi seçecektim ya?
Sen benim kim seçecektin?
Ben ne seçecektim?
Ben ne seçtim biliyor musun?
Bakayım, sen Eldro seçmişsin. Arkadaşlar bu arada daha çok Mobile Legends Bang Bang oynamamızı istiyorsanız abone olun, abone olup like atın. Biraz sesini kıs, sonra ses şey olmuyor. Ha, ben sesimi kısacağım. Çünkü yoksa videoya sesini görünüyor.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada biz seninle takımız değil mi? Evet.
Hı.
Keşke bir sene rakip olsaydık ya.
Ve başladı.
Bak şimdi. Bizden hepsi Türk. Onlardan da hepsi Türk. Hiç beğenmeden vermedin o zaman. Oha, onlarda çok iyi bir karakter var ya.
Ortadaki.
He. Çok iyi ya. Ve Star. Neyse hemen oynayalım.
Benim de tamam.
Ben hep bu taraftan gideceğim. Mesela biraz konuşsana.
Evet bakalım. Ortadan gidiyoruz. Düşman.
Gerçekten çok güzel konuşuyorsun ya. Vallahi sen hiç...
Karo düşman al sana bombe.
Aa Mustafa bana yenge, efsane yenge geldi. Hemen sen bu arada size düşmanlar çıktı mı?
Ejderha var. Ben ejderhaya saldırıyorum. Oha. Adam çok güç vuruyor.
Ya hayır, kendini çekti ya bana. Musab sen niye ortadan gitti?
Ölmüyor lan.
Ben çok iyi bir şey yapıyorum şu an. Hoppa. Bak ben bunu öldürdüm.
Ya okey, bana göstermene gerek yok.
İhi.
Ben zaten videoyu izleyeceğim.
Bakalım ne yapacağız. 1-0 yeniliyoruz la. Şimdi şu alttan pusuya girelim bakalım. Darbeler, savaşlar.
Aa, sen buraya gelmişsin.
He.
Niye öldün lan?
Oğlum kule beni öldürdü. Dombili kule.
Sen niye kulenin dibine gidiyorsun?
Çıktım ama son anda öldürdü.
Neyse benim canım az, ben hemen ışınlanayım arkadaşlar ölmeden.
Ben yukarıda.
Sen hala doymadın. Sen doğmuşsun.
Darbeler, savaşlar.
Musab şu an sen savaşıyor musun? Ne yapıyorsun?
Ben şu an savaşıyorum, adamı öldürmek üzereyim.
Adam mı yoksa kız mı?
Kız işte. Ya kaçıyor benden, hızlı kaçtı bu. Ya çok hızlı kaçtı.
Bilemiyorum artık.
Ha bak orada. Of ya, oraya saklandı. Of bunlar onların yeri. Oo, bunu öldüreceğim ben. Oha lan. Oha. Çok pis vuruyor. Ya yenilenmem de yok.
Ya ben silahımı ya.
Yürüyoruz. Vur vur vur. 4-2 yeniyoruz. Ben milyonları öldüreceğim az sonra, minyon.
Öldür.
Tamam. Ben 4 seviyeyim ha.
Ben de 4 seviyeyim.
Sana sever.
Arkadaşlar bu arada bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız abone, like, yorum atmayı unutmayın.
Nicholas Jackson.
Ve Musab'ı daha çok videolarda görmeyi istiyorsanız yine abone, like, yorum.
Gel buraya. Beni videoda niye görsünler oğlum?
Yeni videoda Toca Life çekeceğim Musab.
Yürüyoruz arkadaşlar. İçimde bir telaş.
Arkadaşlar bu arada bundan sonraki bölümde Toca Life World çekeceğim.
Öldüm. Ben üstü ısınlandım. Isınlanamamış.
Ya ben adamları tam öldüreceğim hemen kaçıyorlar ya.
Bir kilim var.
Ne kadar korkaksınız. Adam gibi savaşmayın.
Koş koş.
Hemen olun kanka.
Oo, ortada bir sürü kırmızı bize doğru geliyor. Hemen gidelim. Buraya gel, buraya Müberra.
Bir dakika dur. Ya tam bir kişi öldüreceğim.
Oo, iki kişi geldi. Oha, ben öleceğim, kaç. Anne. Lan milyonlar yardım edin. Koşun milyonlar. Oh bismillah. Bana geri çekildiler demişler.
Sen de çekilme yani. İster çekil ister çekilme Musab.
Çekildim.
Bu sana kalmış.
Şimdi arkadaşlarım geldi. Hadi gelin lan. İşte böyle zor olursunuz.
Biraz arkadaşlarla da konuş.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Musab bence YouTube kanalı açsa bence çekmeyi beceremez.
Tabii efendim.
Neden mi? Bence zaten siz görüyorsunuz. Hemen yani girişte bile hadi artık oyuna geçelim dedi. Yani Musab sabırlı bir değil.
Ne sandın? Ne sandın oğlum? Ya bana birisi saldırdı. Aa bak yukarıda bir adam var. Gel lan buraya seni lanet olası.
Ya Musab sen de kaçarsan artık yuh ya.
Sana lanet olası. Sana lanet olası.
Ya bunlar savaşa girdi.
Ya oğlum kaçıyor bu ya. Hadi lan. Of ya, adam beni katletti.
Biraz ya. Sen kaç seviyesin?
Dur bakacağım.
Söyle.
Dur, daha da olmadım, öldüm ben.
Hadi söyle.
Dur, altıyım.
Ben 7.
Ortada o şişko adamın yanına gidiyorum.
Gel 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 gel. Sen gözünü seveyim. Bir gel bir gel bir gel bir gel. Anca zaten kulenden vurursun. Ben de seni şöyle vururum.
Yürüyoruz arkadaş. Yeah, adamı öldürdüm.
Aha, bu biraz sıkıntı. Bu arada ben tek başıma oynuyorum. Mustafa bana yardıma gelsene.
Oğlum ben diğerlerine yardım ediyorum.
Ya gel bana yardım et.
Düşmanı işareti. Uy.
Ben bir kişi öldürdüm bile.
Ben iki kişi öldürdüm.
Ve 8 seviye. Ya kesin orada.
Ben yedi.
Evet.
Düşmanı işareti.
Yaklaştı.
Ben büyük bir şeyi öldüreceğim. Emanuel yardım et. Aa, diğer iki kişi geldi. Ya öldüm.
Musab benim videolarıma böyle daha çok konuk olmak istiyor musun acaba?
Evet. Ya Dragon kaç ya. Bizim yerlerimizi yıkmış.
Ya düzgün dur.
Seri katilken ölemem.
Oh.
Seri katilken ölürsem var ya kendimi asla affetmem.
Sıfırdan mı başlıyoruz?
Seri katilim, seri katilim. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar becerikliyim. Mustafa bu arada sen kaç seviyesi?
7.
8. Hatta 8'de bitirmek üzereyim.
Oh my god.
8. Benim şu an 8'im bitti. 9'a geçtim.
Ben 9 olan bir oyuncuyu öldürmek üzereyim. Ya kaçıyor bu.
Ne yapsın Musa? Leylimle sen de mi savaşsın can azken?
Öldü mü Müberra?
Evet. Neyse bir şey olmaz. O beni zaten bir kere öldürdü. Ben onu ise iki kere öldürdüm. Yine de benim. Bu arada arkadaşlar bundaki yapmamız gereken şey. Karşıda onların bir tane kulesi var. Biz tüm kuleleri yıkıp onların kulelerini gebertmek.
Oğlum ya. Kimse bana yardıma gelmiyor.
Sanki bana çok geliyorlar. Ben iki kişiyle tek başıma savaşıyorum.
Tamam, ben senin yanına geliyorum.
Gel.
Sen kana susamış oldun.
Ne?
Sen kana susamış oldun.
Yo. Ben bir tane kızım. Kız kız.
Biliyorum, seni izliyorum. Geliyorum Müberra yardıma.
Okey gel.
O benim üçü de dolu. Hepsini öldürürüm.
Vallahi burada çok büyük yemler var. Senin burada duracağın çok kolay adamlar var. Ay dur bekle şuna yardıma gidelim. Gelin gidelim. Ben gidiyorum. Aha o kız geldi. Aha o kız geldi. Aha o kız geldi. Aha o kız geldi. Aha o kız geldi.
Ya benim kilimi çaldın.
İşte bu yem ya yem yem.
Aha aldım. Şu milyonları alalım.
Gördün burada çok kolay yemler var.
Ya şu kule var ya kule. Kuleye saldırak mı Müberra?
Zaten saldıracağız. Ay şimdi tam tamam.
1, 2, 3. Salla. Aa yıktık. O bu kuleyi de yıkalım bakalım.
Arkadaşlar bu arada Musab'ın yanındaki şu sarı saçlı kız benim. Haberiniz olsun.
Evet, ben aldım bunu.
Sen almadın.
Oh my god. Aldım. Ya Müberra benim kilimi alıyorsun.
Ben aldım ya.
Benim kilimi alıyorsun.
Ya ben mi senin kilini alayım yoksa sen benim kilimi alıyorsun?
Aa bize büyük bir adam geldi.
Sen öldün.
Yok, ben ölmedim, yerime ışınlanacağım çünkü canım az. Ölebilirim.
Müberra beni bekle. 10 saniyem var.
Tamam, bekliyorum, hadi gel.
Dur.
Bu arada arkadaşlar şu dönenli de benim. Sarı saçlı dönen.
Evet, şu an seni izliyorum.
Ay. Ağrının Gel gel.
Geldim. İlerimizde hiç adam yok. Yukarı gidelim bence bu sefer.
Ama tam da ben hep o, ama ben o tarafta çok oynayamıyorum ya.
Aa bak ortadan adamlar geliyor. Koş.
Koşuyorum.
Yürüyoruz. Oha lan. Doğru bilir. Onun iyi.
Benim silahım. Arkadaşlar bu arada benim ultim çok güçlü. Ben bunların bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Kuleyi de aldık. Bu el kolay. Ya onu da ya şunun canı gitmesin istiyorum ben.
Ya fıstık etme, fıstık etmesin ya, çok kolay. Gel lan, hadi gel.
Gel lan gel gel gel.
Gel.
Ağzını kırarım senin.
Ya o nasıl öldürdü? Ben onu anlamadım.
Müberra sen öldün. Yok.
Yok ben ölmedim, yaşıyorum. Niye öleyim? Sen?
Öldüm.
Ya söyleseydin ya gel bana yardıma diye.
Neden?
Ben de öleceğim şimdi. Hayır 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 ya. Ben de öldüm. Ama 3 kişiye karşı nasıl şey koyabilirim ki? 3 kişiye karşı. Webster 10, 10, 10.
Aa, Lord'u alma. Lord'u alıyor bu.
Lord'u alın diyor.
Lord'u aldılar kırmızılar, onları izledim. Almak üzereler.
Ya gel o zaman Lord'a gidelim.
Lord'u.
Ya.
Ben milyonları öldürdüm. Ben olmasam 15 tane milyon geliyordu.
Musab şu an onu boş ver de şu an bizim şu gelen Lord'u öldürmemiz lazım. O tarafa doğru git.
Ben şu an dümdüz gidiyorum. Aa, Lord geldi.
Şu an benim ortada vurmam lazım.
Lord geldi. Birisiyle öldürüyoruz Lord'u.
Arkadaşlar.
Hadi la. Şimdi 3 de gelmedi be. Tamam, aldım, Lord'u aldım.
Ya ortada çok büyük düşmanlar var ya. Görmüyor musunuz? Gelin onlara gidelim.
Ben milyonlarla gidiyorum öldürmeye şeylere.
Ya Musab.
Kuleleri yıkmaya gidiyorum.
Ortada şu an neredeyse yıkacaklar ve bizi yenecekler. Ve sen hala şu an milyonlarla gidiyorsun. Neyse kulemizi yıkacaklar ya. Ya sen de iki tane yem gibi şeyi öldüremedin ya.
Ben.
Evet yem ya. Yem gibi şeyleri öldüremiyorlar 2 saattir. Katlettim.
Sen gel.
Geliyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş.
Sen miydin bana önümde bulaşan? Hı, çok iyi oldu.
Bizim efendim.
Evet aynen kanka sana susamış. Gidelim.
İçimde bir telaş. Tamam bak ben yıktım işte.
Aferin.
Aa, ana kutulara gitti. Anne adam geldi.
Şimdi geri kaç ve bizi bekle.
Adam geldi. Adam nasıl geri?
Kaç.
Kaçamam, beni öldürdü. Adamın ultisi çok iyi.
Tamam.
Aa, milyon geliyor üstten. Aa, bize milyonlar da gidiyor. O Müberra senin işin zor ha. Ben geliyorum senin yerine az sonra 20 saniye.
Ya yeter.
Kaç saniye var senin?
34.
Benim 10. Neyse seni beklerim.
Okey.
Evet arkadaşlar 16 dakikadır video çekiyoruz. Bence güzel kasıyoruz.
Doğdun mu sen?
Ben de oğlum seni bekliyorum.
Geliyorum. 10'la 16, 15, 14,
Gel. Aa, benim gitmem lazım. Geliyorlar.
10. Okey. 10, 9, 8, 7, 6.
Tamam, şunu aldık. Aa, adamlara yardım.
Ya şu taraftan birisi geliyor. Görmüyor musun ya?
Ya onlar benim arkamdan gelmiş. Hadi lan ben alayım. Ben aldım. Ya ben 4 tane aldım. Neden hala bana bir şeyler gelmedi? Bana hep katletti geldi.
Bana da o geliyor. Musab ya yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Aa bak. Neredesin?
Tamam birisi geldi yardıma. Oh çok şükür az kalsın ölüyordum.
Ya hayır hayır hayır.
Ve 15 seviye, son seviye.
Öldüm. 15 seviye misin?
Evet sen?
Ben öldüm.
Bir dakika. Adamın kilini çaldı. <laughs>
Sen neredesin bakalım.
Ben şimdi tekrardan doğacağım çünkü canım çok az, tekrardan doğdum. Kendim ışınlandım.
Bekle beni, 20 saniyem var.
Kaç saniye?
20. Ya da sen git. Ya da boş dur dur. Aa git git yukarı git. Yukarı Müberra.
Gidiyorum zaten, görmüyor musun?
Ben orayı dememiştim. Üçlü de.
Ya tam da buradan daha çok düşman geliyor Musab.
Üçten düşman geliyor. Ha, tamam ölmüşler. Aa ortaya gel.
Ben zaten orta değil Musab.
Tamam ben de geldim.
Senin hücrelerini artık ne yapayım artık ben bilmiyorum.
Yürüyoruz arkadaşlar, içinde bir telaş var. Bizim ferdim bizim.
Arkadaşlar bu arada şimdi 42 kişi öldürdük. Onlar ise 22 kişi öldürdü.
Oo. Düşmanı esarete önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun Aa ben kaçayım, bunlar beni alır valla. Aa Lord'u alıyoruz biz, Allah çarpsın. Hadi lan Lord.
Ya çabuk alalım da onlar gelmeden.
Lord bizde. Ben 15 seviyeyim ve Lord bizde. Search enerji. Ah be.
Aynen Musab, Search enerji.
Sen de öldün lan.
Evet ben de öldüm. Senin saniyen kaç?
40.
40, 39,
30 30 30'a indi.
32, 31, 30.
Benim 26 şu an. Yürüyoruz arkadaşlar.
Beni bekle zaten aramızda.
Ortadan dalak mı?
Ortadan dalak. Var ya yanımızda 3 kişi olsa kimse bizi yenemez ha.
Müberra bizim Lord da geldi.
6,
Bir el 20 dakika sürdü.
2, 1, 0 geldim.
Tamam gel ortaya dalak. Gel beraber gidelim ki canlı olsun.
Ben de ultimi kullanacağım.
Benim üçü de dolu.
Benimki de ben şimdi ultimi kullanacağım. Var ya ben ultimi kullandığımda düşmanların neredeyse yarısı canı gidiyor.
Onu alsınlar. Aldılar.
Ya tekrar dönüyor ya. Hocam hile var. Biz öldük buraya kadar. Aferin bana.
Yıktık. Hadi lan.
Yıktık, kazandık.
Yes.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bizim hedefimiz de buydu.
Arkadaşlar ve bitti.
Arkadaşlar ve bitti.
<laughs> Evet. Şimdi başka zaman yine bunun devamını istiyorsanız like atın.
Abone olup ve yorum.
Hadi bay biz kankiler.